Merhaba sevgili arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bugün inşallah özel bir videoyla e, karşınızdayım. Şimdi Fıtrat Eğitim Sistemi gibi yeni bir eğitim sistemi önerip teknoloji kullanımına ve robot teknolojisine duyarsız kalamazdım tabii ki. Çünkü artık endüstri, sanayi, ulaşım, savunma, iletişim ve daha birçok alanda kullanılan robot teknolojisi kaçınılmaz bir kullanım, ilgi ve yetenek alanına doğru yelpaze açmıştır. Bunun için öğretmen, veli ve öğrencilerimize rehberlik anlamında faydalı olacağını düşündüğüm bir video hazırladım. Evet, bu video iki bölümden oluşmaktadır. Birincisi robot nasıl yapılır? İkincisi ise konumuzun merkezinde olan Elbistan İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz tarafından hazırlanan Elro adında bir robot yarışması var. Bundan bahsedeceğim. Daha çok teknik detaylarından bahsedeceğim. Şimdi öncelikle şundan bahsedeyim. İşte bir robot nasıl yapılır? Bir robot, sevgili öğrenciler, tasarlama sürecinde dikkatinizi sadece elektronik parçalara odaklamayın. Bu robotların farklı fiziksel kuvvetlerle de yapılabileceğini düşünün. Burada zaten amaç hayal gücü, farklı yöntemler kullanarak amaca ulaşabilmek olmalı. Mesela manyetizma ve elektrik kuvvetini kullanabileceğimiz gibi basınç kuvvetini, kaldırma kuvvetini, dönme kuvvetini, itme çekme kuvvetini, güneş enerjisi ve rüzgar kuvvetini ve birçok farklı doğal ve yapay mekaniksel güç ve kaldıraçları da işe koşabiliriz. Onun için bol bol beyin fırtınası ve deneme süreçleri gerçekleştirmemiz lazım. Bol bol gözlem yapmamız lazım. Yani bu robot çalışmasına başlamadan önce bir bakalım evimizde işte hangi elektronik aletler var. İşte buzdolabı, çamaşır makinesi, diğer makineler nasıl çalışıyor? Bunların sistemini bir gözlemleyelim, incelemeye çalışalım. Bol bol büyüklerimize de soru sorarak bir altyapı, veri oluşturalım kendimize. Yine çevremize bakalım, gözlemleyelim bol bol, inceleyelim. İşte baharla birlikte yavaş yavaş böcekler çıkıyor, kelebekler uçmaya başlıyor, karıncalar çıkmaya başlıyor. Bunları gözlemleyelim. Bunların çalışma sistemlerini inceleyerek keşfetmeye çalışalım. Ve yine diğer e, çevremizdeki birçok teknolojik e, ürünler, işte arabaları, araçları inceleyelim ve ondan sonra çalışmamıza başlayalım inşallah. Kendimize veri elde ettikten sonra bir robot yapımında en çok hangi malzemeler kullanılıyor işte onları tedarik etmeye çalışalım. Ee, daha çok e, kullanılan, gündemde olan. İşte ben de şimdi bunları paylaşayım sizinle isterseniz. İşte robot kontrol kartları, e, motor sürücü kartları, robot sensörleri, robot motorları, robot tekerlekleri, robot pilleri, lipo pil yani ve şarj aletleri, robot gövdeleri, farklı boyutlarda kablolara ihtiyacımız olacak bu süreçte. Bunları temin ederek Çalışmalarımıza da başlayabiliriz kanaatindeyim. Şimdi videomun ikinci kısmına geçeyim isterseniz. Eğitimleri sürecinde edindikleri bilgiyi beceriye dönüştürebilen, ürün geliştirebilen, bilimsel düşünebilen, girişimci ve rehberlikçi bireyler yetiştirmek, teknolojik gelişimleri tanımak, deneyimleri paylaşmak, M E B'in amacı olduğu gibi arkadaşlar Teknofest, M E B Robot, Sivas Robot projelerinden yola çıkarak bunu Elbistan İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzde gündemine almış ve bir yarışma düzenlemiş. Ya bundan dolayı başta kaymakamımıza e, ve bizlere böyle fırsat veren İlçe Milli Eğitim Müdürümüze ve ekibine çok teşekkür ediyoruz. İnşallah e, bunlar e, kilometre taşı hükmündeki çalışmalar. Bunları azımsamamak lazım, önem vermek lazım. E, çok kıymetli olduğu kanaatindeyim ben de. E, peki bu yarışmaya kimler katılacak? İşte anaokulu, ilkokul, ortaokul, lisede öğrenim gören öğrenciler bir danışman öğretmen rehberliğinde bu yarışmaya katılacaklar arkadaşlar. Peki hangi kategoriler var bu yarışmada? İşte çizgi izleyen robot. İşte bir çizgiyi ne yapıyor? Sensörler yardımıyla izleyen çizgi e, robot e, yapacağız. İşte diğeri er meydanı. İşte er meydanı nedir? İşte birbiriyle güreşen e, robot yapabiliriz. İşte diğer biri kargo taşıyan, işte bir kargo, bir gönderi taşıyan bir robot tasarlayabiliriz. İşte labirent çözen diyor. Yine bir labirente bırakıldığı zaman bir hedefe ulaşabilen bir e, e, robot e, geliştireceğiz. Diğer bir kategori de serbest kategori. Yani istediğiniz bir alanda olabilir. Yani bir soruna, bir probleme, bir ihtiyaca çözüm getiren bir e, robot tasarlayabiliriz. Peki e, her kategoride kimler katılabilir? Hemen hemen her kategoride arkadaşlar, yani çizgi izleyene ilkokul, ortaokul, lisede katılıyor. Kargo taşıyana ortaokul, lisede katılıyor. Er meydanına ortaokul, lise katılıyor. Labirent çözene ortaokul, lise katılıyor. Genelde çoğu ortak. Serbest kategoride de tüm e, anaokul, ilkokul, ortaokul ve liseler katılabiliyor. Peki başvuru, başvuru nereden yapılacak? Bu süreç nereden yürütülecek diye merak ediyorsunuz. Bu sürecin tamamı arkadaşlar Elbistan M E B nokta gov nokta T R adresinden, yani online olarak yürütülecek. İşte başvurular on sekiz Mart'ta başlayıp yirmi üç Nisan'da bitecek. Peki e, başvuruyu nasıl yapacağız? Başvuruyu bireysel olarak e, yapmayacağız. E, biz e, gerekli formları, işte veli izinlerini alacağız ve e, bir fikrimizi e, en, en fazla on beş harften oluşacak şekilde robotumuzu başvuru formuyla birlikte yazıp okul müdürlüğümüze, idaremize teslim edeceğiz. Bizim adımıza okul müdürlüğümüz en geç yirmi üç Nisan'a kadar başvuruyu yapacak.
İşte başvuru ne zaman başlıyor dedik. on üç, on sekiz Mart'ta başlıyor. yirmi üç Nisan'da bitiyor. İşte finalist takımların ilanı işte yedi Nisan'da yapılacakmış. Final yarışmaları yirmi bir <clears throat> Mayıs'la yirmi iki Mayıs arasında yapılacakmış. Ödül töreni de yirmi iki Mayıs'ta Milli Eğitim Müdürlüğümüzün uygun gördüğü bir zamanda yapılacakmış. İşte bu yarışmaya bireysel olarak e, başvurabiliriz ve aynı zamanda takım olarak da başvurabiliriz. Bireysel olarak tüm kategorilerde başvurabiliriz. Ama yine de bir danışman öğretmenimiz de olması gerekiyor. Yine takım olarak da başvurduğumuzda en az e, bir öğrenci, işte en fazla da üç öğrenci ve bir danışmandan oluşacak şekilde başvurumuzu yapabiliyoruz. Başvurular okullar adına yapılacak dedik. Yarışmaya başvuru formu dolduracağız. Veli izni alacağız. Bunlarla başvuracağız. Evet ve geldik duygusal kısmına bu işin. Ee, yarışmamızda çok güzel e, ödüller var. İşte birinciye üç bin T L, ikinciye iki bin, e, üçüncüye de bin beş yüz T L verilecek. Tabii grup e, ve danışman e, öğretmenimizin de burada bir payı var. Onu da unutmayalım. Tabii bu süreçte e, ister istemez e, hani bir takım işte elektrikçilerden, diğer e, robot yapma sürecindeki paydaşlarımızdan da reklam alarak e, sponsor desteği de sağlayabiliriz. Yani bu süreci zenginleştirmek adına, daha da verimli geçirmek adına e, yarışmanın teknik detayları da bu şekilde Elbistan İlçe Milli Eğitim tarafından yapılan. Dediğim gibi farklı alanlarda e, sponsorlar e, bularak, onların reklamlarını yaparak da e, bu <clears throat> teknolojik sürecin e, farkındalığını arttırabiliriz. E, kendimize e, farklı alanlarda paydaşlar oluşturabiliriz. Bu da e, iyi olur inşallah Elbistan'ımız için. E, arkadaşlar bugün robot nasıl yapılır ve Elbistan İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz tarafından e, başlatılan bu yarışmadaki robotu nasıl yapabiliriz, nasıl geliştirebiliriz, yarışmaya nasıl katılırız, onunla ilgili bilgi vermeye çalıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar diliyorum.